Şimdi sinirim bozuldu. Ee, gözyaşlarımı neredeyse tutamayacağım. Bir dakika. Haberleri izlediniz değil mi? Ee, Minguzzi olayını izlediniz mi? Sonucu. Şimdi bir şey söyleyeceğim ama bekleyin çok. Şimdi psikopatlarda pişmanlık, kendini haksız görmek olmaz. Ve psikopatlar tıpkı kendisi gibi psikopatları insanları öldürtür, ceza vermez. Hakim psikopat olabilir. Bir başkan psikopat olabilir. Büyük ihtimalle olacaktır. Ülkenin başında olan bir psikopat olabilir. Ee, Minguzzi olayında beraat kararının verildiğini gördünüz mü? Minguzzi olayında beraat kararı verildiğini. Ee, peki buna nasıl izin veriliyor? Yani bir ülkede yaşıyorsak, e, orada haksızlık varsa normalde e, ülkenin başındaki insan derhal koşa koşa o dünyayı yakar. Atatürk ne yaptı? Bir tane şehit uğruna bütün dünyayı yıktı. Ee, <laughs> şimdi nasıl oluyor bu olay?
Ben biliyorum nasıl olduğunu. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bence e, Minguzzi olayında çok canı yanıyor. Onun ya hayatı bitmiş. Sen gülerken biz gülerken o içi kana alıyor. Onun ömür boyu mutlu olma şansı yok. O anne mutlu olamaz. Şimdi şöyle diyeceğim. Sen merak etme. Şimdi yani ben kendi kendime diyorum. Merak etme, bunların başı dertten kurtulmayacak inşallah. Çünkü bunları yapanlarda vicdan, psikopatlık var yani. İki gün sonra e, ben biliyorum, Allah'a da dua edelim. Çok da dua edeceğiz arkadaşlar. E, iki gün sonra başı derde girecek bunların. E, biri öldürebilir. E, bunlar mafya. Yani gelip de mafya mafyayı öldürebilir ama kesinlikle sonuçsuz kalmayacak. Beraat ettiler ya, emin olun. Bak şuraya yazıyorum. Biz dualarımızda kesinlikle o Minguzzi'yi şey yapanlar daha mahvolacaklar. Ve ben kesinlikle beraat kararının onanacağını düşünmüyorum. Ee, ben olsam acilen Müge Anlı'ya giderim. Senin yerinde olsam annesi. Müge Anlı'da daha sonuç bulmaya çalışırım. Daha faydalı olur. Minguzzi olayı kesinlikle bitmeyecek. Adım gibi eminim. Beraat kararı çıktı. Buna tabii ki de itiraz olacak ama al, nasıl diyeyim size, kesinlikle bunların başına iş gelecek. Bak bu psikopatların başına iş gelecek. Adım gibi eminim. Birazcık psikolojiden anlıyorsam psikopatlar başı dertten kurtulmaz. Görün. Bakın adım gibi eminim. O yüzden hiç şeyim yok yani o konuda. Çok üzüldüm. Ben ne diyorum, bunlar ne diyor ya Allah'ım yarabbim. İş bitmiyor.
Bu Minguzzi olayında beraat kararı verildi ya. İmkansız ya. Psikopatların başı dertten kurtulmaz. Ya mafya mafya öldürür. Ya e, bilmiyorum Sedat Peker işin içine girebilir. Kesinlikle bunların ölüm haberi duyulacak. Ama yalandan da duyulmayacak yani bak. Şu kadarcık psikolojiden anlıyorsam bunlar kesinlikle öldürülecek. Bak adım gibi eminim. Siz ne düşünüyorsunuz? Beraat kararı verilmiş. Ama arkadaşlar ben burada önemli bir şey söylüyorum. Siz bambaşka bir şey konuşuyorsunuz ya. Minguzzi olayından bahsediyoruz. Hani. Allah'ım ya. Ben ne diyorum? Bunlar ne diyor? Dünya umurumuzda değil ki. Beraat kararı verilmiş. Allah'ım ya. Bunları öldürecekler. Görün bakın. Adım gibi eminim. Bu Minguzzi olayı böyle kapanmaz. E, bu Sedat Peker olayın içine girecek. Niye Müge Anlı'ya başvurmuyorsun ki? Git Müge Anlı'da sonuç illaki bir şekilde alacaksın. Ben anlamıyorum niye gitmiyor. Ha, büyük ihtimal işte onlar yanaşmıyor. Müge Anlı yanaşmıyor bu olaya bence. Ee, ne diyecektim? Bir şey diyecektim. Ee, bunlar öldürülecek bak. Minguzzi olayındaki katiller bir şekilde ölecekler. Çünkü psikopatlar, psikopatları öldürür. Görürsünüz. Adım gibi eminim. Bak Merve söyledi diyeceksiniz.
Beraat yazıyor her yerde. Bilmiyorum. Ben öyle gördüm. Her yerde beraat yazıyordu. Eğer öyleyse bile yirmi dört yıl nedir ya? yirmi dört yıl nedir yani? Ama bunlar genelde ölecek. Ben, görün bakın içeride öldürülebilir. Bir şekilde ölecekler. Bu arada şey, e, şunu söyleyeceğim. E, koltuk altı kararması için bugün kullanmadığımız şey kalmadı. Diğer yayındakiler biliyor. Şunu sürdük. Dermoskin, e, Be Bright ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir beyazladı. Yani yüzde yüz beyazlamasa da bayağı bir etki ediyor. E, bu ürünü kesinlikle öneriyorum. Dermoskin Be Bright. Başka da bir iş, başka da bir yerden bir sonuç elde edemedim. Anladınız.
Of, şarj bitti ya. Bunun da yüzde bir kalmış şarj, Allah'ım ya. En önemli işim varken. Of, sabır ya Rabbim ya. Hadi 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 hadi. Hmm. <clears throat>
Alo.
Çok özür dilerim, şarj bitti.
Ya estağfurullah.
<chuckles> Buyurun.
Ee, bir şey oldu da bir hastamız iptal etti.
Hı hı.
Dilerseniz bir yarım saat, bir saat içerisinde online görüşme için yardımcı olabiliriz.
Tabii ki de. Tabii ki çok teşekkür ederim.
Tamam, tamam.
Tamam. Hı hı.